Evet, Erdek'in kendisine geldik beyler. Doğu tarafını gezdik. Erdek'in kendisi batı tarafındaymış. Tekeri patlatır mı? Patlatır. Buradan geçmedik. Evet. Erdek'in merkez plajı. Evet beyler, Erdek plajını geziyoruz. Herkes iyi seyretsin. Sakin sakin. Şimdi şuralarda biter herhalde. Ay, Erdek. Deniz de ne kadar temiz vallahi ya. 10 numara deniz, 10 numara sahil. Bandırma'dakiler hepsi Erdek'e geliyormuş. O yüzden kimse yokmuş. Asıl hepsi burada. Ya. Meşhur Erdek plajı buralar. Millet geziyor, tozuyor, eğleniyor, müzik dinliyor, kumlanıyor, güneşleniyor, ıslanıyor. Nedense burada da hep yaşlılar var ya. <laughs> İlk göze çarpan hep yaşlılar.
Evet gençler, seyredin, izleyin, bakın millet bakın nasıl eğleniyor. Nasıl zaman geçiriyor. Ya böyle hayatlar da var işte. Gençler soyunmuşlar gidiyorlar vallahi denize. Palmiye ağaçlarını da getirmişler. Erdek sahilleri. Sabahtan beri biz dağlarda taşlarda boşuna dolaşmışız. Meğer asıl macera buradaymış. Burası da gezme yeri. Bisikletle spor yapma, yürüyüş ve koşu. Orası yatma yeri, burası spor. Şimdiki gençler şanslı ya. Gençler için her şey var ama gençlerde yok abi. Spor yok. Ama olacak yani. Yavaş yavaş olacak. Erdek sahillerini, Erdek kordon boyunu geziyoruz. Gezmeyen, görmeyen arkadaşlara gösteriyoruz. Tek süt reklamını koymuş. Vay be, Erdek kıyıları diye boş edememişler demek.
Buradan da Erdek merkezine giriyoruz. Ne varmış şöyle, her taraf dolu yani. Var mı? Ne yaptırıyorlar? Gençleri, çocukları dans mı ettiriyorlar? <laughs> Dans ettiriyorlar, evet. Dans etmeyi maalesef medeniyet zannedenler var. Vay be, Erdek kıyısına girdik. Çıkamadık. Buranın sahil boyu, kordon boyu bayağı demek ki uzun yani. Gez gez bitmiyor. Motorla geziyoruz. Aa, burası da güzelmiş. Komple burası abi gezilecek yer ya. Erdek. Basit bir yer değilmiş. Evet. Baştan da söylediğimiz gibi Erdek basit bir yer değil. Emeklilerin yeri mi acaba? Bilmiyoruz ki. Yaşamadığımız için biz sadece böyle motorcu bir gezgin, kendi ülkesini, kendi memleketini keşfetmeye çalışan, memleketinde neler varmış, nasıl bir yerler varmış onu görmeye çalışan bir motorcuyuz yani. Gezginiz, merakçıyız. Keşifçi, kaşif. İlk önce böyle yerleri göreceğiz ki ondan sonra nerede ne yapılır? Ondan sonra da kalmıyor ki, insan ölüyor yani. <laughs> Tam şurada yaşayalım derken ölüyor. Ömür yetmiyor. Evet, böyle.
Erdek sahilleri. Millet okey masasını kurmuş. Alem masasını kurmuş. Vay be. Bravo. Ne güzel ya. Evet. Erdek'in merkezinden de çıkalım artık herhalde, değil mi? Ne yapıyoruz? Farları söndür. Askeriye mi? <laughs> Uzaklaşalım abi buradan biz. Evet dostlar, herkese merhaba. Yeni bir güne yine uyandık, çıktık. Balıkesir'e doğru devam ediyoruz. Bandırma'dan çıktık. Gönen'e geldik. Gönen'den şimdi Gönen'in köy yollarından, bağ yollarından Ezine'ye doğru. Burası Gönen'le Ezine arası yer. Gönen'i gezdik. Küçük bir yer, düz bir yer. Etrafı yeşillik, etrafında şöyle sıra dağlar var. Ama kendisi düz. Milleti, halkı, esnafı mutlu gibi gözüküyordu. Herkesin yüzü gülüyordu yani maşallah. Sakin bir ilçe. Havasından herhalde ya. Buraların insanı mutlu ya. Buradan Assos'a doğru devam edeceğiz. Marmara'nın, Çanakkale'nin Assos'u, Ezine'den İnşallah bugün akşama kadar Assos'a varırız. Böyle köy yolları çok güzel.
Motor hiç gitmiyormuş ve traktör. Evet, şu an Yenice'deyiz. Evet, etrafında ormanlık sıra dağlar yüksek. Burası da düz bir yer.
Bayramiç tarafları. Sütiç, Bayramiç. Çanakkale Bayramiç taraflarına getirdim arkadaşlar size. Bakın, görün, izleyin. Sakin, sessiz yollar. Bayramiç'ten Ezine, Ezine'den Asos, Trakya, Troya. Geniş geniş araziler. Karşıda sıralar var. Burada çalışma var. Evet, çalışma var. Şehrin altyapısı. İşte bu güneye doğru gidiyoruz şu an. Güneybatı. Evet, Tavuklu köyündeyiz. Marmara Denizi'ni bitirdikten sonra Ege kıyılarına geldik. Ege kıyılarına geldik. Asos'a başlayacağız. Asos, Apollon, Sminteos, Asos. <laughs> O krallar buralarda yaşamış. Ege Denizi'nin kıyılarını, değerini anlamış insanlar. Buralara tapınaklar yapmış. Vay be, Ege Denizi de başka be. Oo, karşıda Çanakkale Boğazı'nın bitişi. Öyle mi? Yok ya, o bir ada ya. Ha, Bozcaada.
Bozcaada'yla burası sanki boğaz gibi yani. Bozcaada'nın etrafına gemiler demirlemiş. Ne yapıyorlarsa oralar hep gemi dolu. Bozcaada'ya da gitmek lazım ama oralarda da tarihi yerler var mı bilmiyorum ki. Tarihi yerler olunca bir gizem geliyor. İnsanda böyle değişik değişik düşüncelere giriyor. Tarihin geçmişini düşünerek, tarihin gizemini düşünerek insan derin düşüncelere dalabiliyor. Ama tarih olmayınca olmuyor. Tarihsiz bir ülke, tarihsiz bir millet ilerlemiyor maalesef. İşte ne güzel denizimiz var be. Denizin etrafında zeytin ağaçları. Buralarda ne insanlar yaşamış, nice krallar gelmiş. Nice nice milletler yaşamışlar, yok olmuşlar, savaşmışlar, birbirlerini öldürmüşler. Ne uğruna? Kendilerini yükseltmek uğruna. Ahiret için, öldükten sonrası için savaşanlar da vardır herhalde. Evet. Apollon Smintheus. Tavşanlı köyünden aşağı Ege Denizi kıyılarına iniş yapıyoruz. Sakin, sessiz, asfalt yol. Gölyaka Köyü.
Buraları böyle kapatmışlar evlerle. Buranın kumu yok. Fazla iyi değil. Bu tarafa doğru gidiyor. Fazla kum yok. Taşlık. Ama masmavi deniz sonsuz. Oo, şuna bak. Karşıda Bozcaada. Evet. Asos Behramkale'ye doğru devam ediyoruz. Enteresan yerlerden geçiyoruz. Burası neymiş? Tuzlaymış. Buralardan tuz çıkarıyorlar demek. Tuz taşları. Tuz kayaları. Murat Hüdavendigar Camii. Murat Hüdavendigar.